kurtulabilmek.
Bizi izleyenlere mesela nasıl bir tavsiye verebilirsiniz? Şimdi bir tane hastamız geldi.
Evet.
Lazer epilasyon yaptıracak. Bir doktora gittiği zaman ya da bir estetik merkezine gittiği zaman neye dikkat etmeli?
Nasıl yaklaşırım? Hı hı.
İlk olarak oranın lisansına mı bakmalı?
Evet, güzel.
Kullanılan aletlerin e, markasını mı bilmeli? Ya da mesela lazer başlıkları altı ayda bir değiştiriliyor bildiğim kadarıyla.
Evet. Evet, çok doğru. Yani çok güzel bir soru.
Nelere dikkat etmesi gerekir?
Şimdi diyelim ki birisi kendine lazer epilasyon yaptırmak istiyor ve yer seçecek. E, yer seçerken nelere dikkat etmeli? Tabii ki e, İstanbul bir cennet bu konuda. Dolayısıyla ilk baktığı şey eğer fiyat politikasıysa burada birazcık düşünmelerini tavsiye ederim. Ben şahsen yüzümle ilgili estetik işlem yaptıracak olsam veya vücudumla ilgili yine estetik amaçlı bir işlem yaptıracak olsam bir değil birkaç kere düşünmeyi e, tercih ederim. Çünkü en azından biraz paramı biriktiririm de e, bu işin ehliyetli olan kişisine yaptırmayı tercih ederim. E, niye o insanlar pahalı yapıyor veya bu iş ucuz olamaz mı? Bir defa makinelerin bakım masrafları hala yurt dışında, parçalar yurt dışında. Dolayısıyla Türkiye'ye dövizle gelen şeyler. E, maliyetli, çok maliyetli. Peki bizler e, çok mu pahalıya yapıyoruz? Ben çok pahalı yapan? Hayır. Ben de bu sektör içerisinde doğal olarak uyum sağladım. Ama çok ucuza da yapmamak gerekiyor.
Hı hı.
E, her şeyde olduğu gibi burada da kaliteyi koruyacak şekilde yaklaşmalısınız.
Ortalama bir fiyat en doğrusu gibi.
Size hizmet veren bir dolu personel var. Bir şeyler getiriyor, soğutucu başlığın e, ayarı var, giyindiniz, soyundunuz, işte kılların kesimi, e, her şey detay. Terliğinden e, bornozuna kadar. E, böyle bir hizmetle lazer epilasyon yapılmalı. Yoksa Ağda merkezine gider gibi pıt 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 yaptır çık. E, hangi sıklıkta gittiğini kontrol etme olmaz. Kişi detayda şöyle kaybolmadan seçim yapmalı. Evet, bütçesine bakacak. Doğaldır buna bakması. Ehliyetli bir ekip mi çalışıyor? Uygulayan kişiler kimler? E, hekim ve hekim kontrolünde bir hemşire mi e, veya bilinçli bir hekim kontrolünde veya hekimin tarafından, bilinçli bir ekip tarafından mı takip ediliniyor? Düzenli aralıklarla takibi yapılıyor ve çağrılıyor mu? E, dolayısıyla hani kişi, evet ben hijyenik bir ortamdayım hiç söylemeye gerek yok sanırım. E, ben hijyenik bir ortamdayım. Gayet ehliyetli insanlar yapıyor. Fiyat konusunda da ortalama bir fiyat, evet. En ucuz yeri seçen birçok hasta e, takipsizlikten sıkıntı duyuyor.
Zaten sonuç alamıyorlar.
Randevu veriliyor mesela internet üstünden bilmem kaç liraya bilmem kaç seans bitene kadar filan almış oluyor. Randevu alamıyor. Ne olacak canım işte X liramı yakıveririm diyor.
Hı hı.
Yok efendim, o X lira da çok önemli bugün. Hayat o kadar kolay değil. Niye yakasın? Yani sen oraya gidemeyecek olduğun bir para değil hani.
E, dolayısıyla çok şeyi çok faktörlü düşünmek lazım. Dediğim gibi benim bu konuda anlatacak çok şeyim var. Hani uzun lafın kısası, kişi e, önce hijyen, sonra ehliyetli hekimlerce uygulanıyor mu? Makinenin cinsiyle ilgili reklama gireceği için e, cinsini söylemek doğru değil ama lazer epilasyon lazer cihazıyla yapılır.
Hı hı.
Yani gerçekten kıldan kurtulmak için lazer kelimesini duymak gerekir. Dolayısıyla hangi lazer türü devreye girer? Burada da iki çeşit, üç çeşit lazer türü vardır. En güncel olanlarını seçmek lazım. Çünkü popülaritesi artmış güncel makinenin sonuçları iyi demektir. Çevrelerindeki hekimlere sorabilirler.
Hı hı.
Hekimlerin birbirini tanıması söz konusudur. Eğer çok etik hekimlerse, rekabeti çok öne çıkarmıyorsa kendim kendim demez de işte işini iyi yapan yere de yönlendirir. Böyle çok merkezli, gayet e, samimi, biraz zaman ar- e, ayırarak araştırma yapmak gerekir. Yani işi çok ciddi.